Merhaba dostlar, bugün yine Balıkesir Edremit ilçesine bağlı başka bir köydeyiz. Burası Doyran Köyü. E, Doyran Köyü tahtacı Türkmenlerin yaşadığı bir köy. Osmanlı zamanında e, bu konar göçer Türkmenlerden vergi toplanamadığı için Osmanlı bin sekiz yüz seksenlerde bir iskan kanunu çıkarıyor ve Türkmenlerin artık dağlarda değil de yerleşik hayata geçmesini emrediyor. O dönemde işte bu köy kuruluyor. Artık yerleşik hayata geçiyorlar ve yavaş yavaş ekonomi daha çok zeytinciliğe yöneliyor. Burada yaklaşık dokuz tane Alevi Türkmen köyü var. Genelde Kaz Dağları eteklerinde, zirveye yakın yerlerde kurulmuş köyler. Çünkü e, tabii Osmanlı zamanında baskılara maruz kaldıkları için dağlara daha çok sığınmışlar. Buralarda yerleşik hayata geçmişler.
Doyran köyünden Ali Türkmenoğlu. Alevi Türkmen köyü burası.
Da?
Benim babam falan dağlarda ağaç biçerek öldü.
Hı hı. Yani tahtacı denmesinin nedeni zaten tahtacılık yapmasından kaynaklı değil mi?
Ta, tabii tahtacılık yapma. Ama biz bilmiyoruz şimdi bışkılar çıktığı için
Hı hı.
lüzum kalmadı yani.
Evet. Şimdi ne, şimdi ne işle uğraşıyorsunuz?
Her biz zeytincilikle uğraşıyoruz. Zaten kaçak olduğu için biz kaçak yapıyorduk. Gidip yapıyorduk tahtamızı, şey yapıyorduk. Fazla arayan kimse yoktu.
Hı hı.
Şimdi arayan kimse var, dağa giremiyoruz.
Evet.
Sokmuyorlar bizi.
Köyün ismi. Nasıl nam almış?
Ha?
Namını nasıl almış? Doyran. Hani
Doyran. Bu, bu gelen misafirler falan fazlaca rağbet yapmış.
bir, bizim duyduğumuz bizim duyduğumuz bir grup asker gelmiş. Askerleri doyurmuşlar.
Tabii, tabii.
Komutan da demiş ki bu köy doyuran olsun demiş. Doyran adında kalsın demiş.
<laughs> Evet, öyle, öyle.
Doğrudur değil mi?
Doğru.
Nereden geliyorsun böyle amca?
Ta tarladan geliyorum ben.
Ne topladın?
Şimdi budama yapıyoruz biz. Te, ağaç, zeytin ağaçlarına.
Ha, zeytin ağaçlarını buluyorsunuz.
Ha, temizlik yapıyoruz yani.
Köyünüzü gezmeye geldik biz.
Ha, çok güzeldir yerimiz.
Aha.
Şey, bu fidanları ben kendim diktim.
Evet. Evet.
Buraya eriştirdim bunları.
Şu çam ağaçlarını mı?
Onlar fıstık çamı onlar.
Öyle mi?
Tabii fıstık çamı onlar.
Ha.
Şimdi ben söylediğim zaman şöyle oldu. Yani bizim orada mesela Söğüt Yaylası'nda Aşire'de şey yapıyor.
Hı hı. Aşır dedi.
Ha, tepenin üstüne geliyorlar.
Niye aşır dede demişler?
Aşure günü onlar dünyaya geliyor hani.
Ha, aşure günü.
Ha.
Tamam.
Bu, burada Osmanlılar Çinliler harp yapıyor. Savaş. Hani. Diyor ki biz diyor kime yardım edelim? Bak misal olarak yani söylüyorum bunlar. O, açık olarak olsun. Onlar da diyor kim zayıf düşerse ona yardım edelim diyor. Savaş bitiyor çünkü. Savaş bitti. Çinliler, Osmanlılar. Bizimkiler te- tepeden aşağı inecekler ya yaylaya. İniyorlar. Osmanlılara yardım ediyorlar. Padişah çıkıyor. Osman Bey. Diyor ki nereden geldin, nereden geldin? Kanca geldik, kanca gidiyoruz. Beni ben bilirim, bir de yaratan. Bana beni lazım, bir de benimle yatan demiş. Yani bunu kim söylemiş? Hazreti Ali söylemiş bunu. Hazreti Ali Efendimiz. Ben onun şeyini okudum. Ben, benim esas adım Veli derler ama Hacı Veli derler bana. Doyran'da.
Hmm. Ağaçlar çiçek açmış ve bal arıları şu anda üstünde. Gerçekten çok güzel bir köy. Hava da güzel şansımıza. Burası köy konağı diye geçiyor. Ama cemevi olarak kullanılıyor.
Görgü cemi mi diyorsunuz?
Cem yok, ikrar cem bizim işte tabii.
İkrar cemi mi? İkrar cemi. Tabii orada musahiplik olmadan ceme giremiyor zaten.
Şimdi mesela tabii bizde musahipler olmayanı dıkmazlar. Tahtakuşlar köyünün altında cemevini biliyorsunuz.
Evet.
Bir de buraya Narlı altına yapıldı. İki tane cemevi. Buralarda o sizin görgü cemleri dediğiniz olaylar burada ya- yaşanıyor.
Evet.
Köylerde yok.
Köylerde yok.
Köylerde de dediğim gibi mesela biz evlendik.
Evet.
yirmi beş yaşındayız. Siz de evlendiniz. Siz de otuz yaşında, yirmi yedi yaşında, her neyse yani.
Evet.
Anlaştık senden müsahip olduk.
Evet.
Müsahip olduğumuz zaman o zaman yaparız biz cemi.
Tabii.
Genellikle Alevilerin e, dağ köylerinde sürekli köyleri var. Hep sürekli dağlara kaçmışlar. Bunun nedeni nedir?
Ezilmiş bir toplum zamanında ezilmişlikten ötürü, bu işte cemlerden ötürü gözden ırak, gözden dış, yani gözün görmeyeceği yerlerde.
Kabul edemiyorlar. Dışlanmışlıktan.
Onun için dağ eteklerden konmuşlar, daha evvelden buralar. Göçer hayatmış burası.
Evet.
Keçi evlerde. Buradan gidiyormuş Kaz Dağı'na. üç dört ay, beş ay Kaz Dağı'nda kalıyormuş.
Evet.
Tekrar kış gelirken buraya geliyor. Burada kalıyor. İşte bunlar da e, zamanında çok da baskınlar yapılmış bu şeyler.
Evet.
Bak e, Edremit Alevi köyleri. dokuz tane köyümüz burada.
Kaç köydü?
dokuz Alevi köyü burada.
Dokuz köy.
Yani Çanakkale sınırı vardı Mıhlı Çayı'nda. Oradan bu tarafa. Çan.
Hangi köyler abi? Bir onları bize söyleyebilir misin?
Buradan başlıyorum bak Doyran.
Evet.
Geçtik. Avcılar üstünde iki tane var. Birisi avcılara bağlı, bir tanesi kendi müstakil mahalleydi. Şey e, muhtarlık var. Fakat hep Kızılçukur,
Kızıl Çukur muydu?
Kızılçukur ve Arıtaşı.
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 Karşı karşılıklı onlar.
Evet. Onlar da çok yüksekte bir köy.
Geç.
Ben gördüm orayı.
Daha yüksekte. Bize göre yüksekte.
Daha yüksekte yani.
Daha yüksekte evet. Oraya geçersin Kavaklar var.
O taş, bördür taş yapıyor bir tane aşağı, orada şeyde, oradan sapar.
Evet.
Oraya geçiyorsun, Çamlıbel'den çıkarsın. İki tane, biri Sünni köyüdür, birisi Tahtakuşlar, Alevi köyü.
Evet.
Oraya geçtin, Güren'in mahallesi var, Yassıçalı mahallesi, Alevi'dir. Oraya geçtin, Zeytin üzerinde Mehmetalan köyü var, Alevi köyü. Geçtin, Edremit içinden Hanlar yoluna gittin. Çamcı ve Hacıaslanlar var. Bunlara dokuz tane köy oluyoruz biz burada.
Evet. Ortabağ'da var mı?
Ortaba Yörük var.
Yörüklü.
Yörük onlar.
Arkadaşlar Doyran Köyü'nde İda Set Üstü restoranttayız. Mutlaka geldiğinizde buraya uğramayı unutmayın. E, çünkü buradan görmüş olduğunuz gibi Körfezi, Ege Denizi'ni e, kuş bakışı çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu tarafta Küçükkuyu var. Çanakkale Küçükkuyu beldesi var. Tatil beldesi. Aynı zamanda şöyle ilerliyor işte. Altınoluk, Güre, Akçay diye zaten Körfez hemen ayaklarınızın altında oluyor. E, mutlaka geldiğinizde buraya uğramayı unutmayın. E, gerçekten e, şahane bir yer. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım çekmiş olduğumuz videolar hoşunuza gitmiştir. E, destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.